Hepinize şabze baba. 15. gün geldi ve sonunda Edgar veya Griff'i atacağım. Sizce hangisini atacağım söyleyin. Sizce hangisini bak. Söyleyin, yorumlara yazın. Videoyu durdurun, yorumlara yazın bak. Tabii ki de Edgar'ı seçeceğim arkadaşlar. Ve Edgar'ı seçtim. Ve yeni karakter Edgar.
I could do this if I wanted to.
Yes. Ücretsiz şuradan ne varsa alalım da. Ve arkadaşlar yarın bilgisayardan bir video yapacağım. Yarın bilgisayardan ilk Brawl Stars videomu çekeceğim. Hazırlanın, bildirimleri açın. Umarım tabii. Çünkü ne desem olmuyor, umarım. Yani zaman varsa bulabilirsek yaparız. Ve de Edgar. Edgar geldi. Edgar benim. Edgar mı benim be?
YOLO, woo!
Gelin bir ve hemen oyna diyoruz. Arkadaşlar bu arada ben video çektim. Mega kutu açtım videoda. Çünkü bir tane ücretsiz veriyorlardı. Sağ olsun Supercell. Ama sizce ne oldu?
Boring.
Yani sizce. Çok iyi la. Bo var. Bo bo.
I'm lagging.
Bo bo bo. Oğlum çok iyi lan. Hop sana bo. Ey. Oğlum bari ultiyi gör. Bir sorun yok. 2 dakika bir sorun yok.
You can't make me!
2 dakika. Ama ne oldu? Kayıt almamışım. Kayıt almamışım. Başlatamamışım bak. Ekran kaydıya basmak yerine şuna basmışım. Ben de sandım.
YOLO, woo!
Bak.
Leave me alone!
Edgar'a nasıl saldırıyor? Öl lan. Öl lan. Heh. Bak. Hop. Bu yaplarım seni Edgar'ı.
No way!
Abi niye herkes Edgar'a saldırıyor ya? Karakter arkadaşlar ve herkes Edgar'a saldırıyor.
Can't believe I have to do this.
Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve de 15 karakterim oldu artık.
So awesome.
Hala en sevdiğim karakter bu arada şey. O mega kutudan da arkadaşlar zaten çok bir şey çıkmadı. Yıl şey çıktı sadece. Güç puanı ve de El Primo'ya yeni bir tane kostüm. O kadar. Darryl mı? Nasıl yeni Darryl? He, yıldız gücü mü? Allah Allah.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.